Merhabalar, bugün bir kargo açılımıyla beraberiz. Hep beraber görelim, açalım, deneyelim. İçerisinde ne var, memnun kalacak mıyız? Hep beraber bir bakalım.
Anne ben de sana yardım edebilir miyim?
Tabii ki edebilirsin anneciğim.
Oo bak nasıl döktü.
İstersen sana yardımcı olabilirim buradan. Evet, yeni kahve makinemizi beraber açmak istedim. Beraber denemek istiyorum sizlerle de. Bir önceki kahve makinem de Arçelik'te. Onu köydeki eve götürdüm. Buraya daha farklı bir makine tercih ettim.
Elma.
Ben Arçelik kahvenin teklisini kullanıyordum. Bu sefer çift hazneli olarak aldım. Daha kalabalık misafirlerime daha rahat kahve yapabilme imkanını sunmasını istedim. İnternetten alışveriş yaptım. Instagram sayfasından linkine de ulaşabilirsiniz. Aldığım satıcıyı oraya da bırakacağım. Şimdi bakalım bak içerisine. Rengini siyah, cezvesini metal tercih ettik.
Oo.
İstersen şöyle çıkaralım Ceylin. Ondan sonra poşetini açalım. Aç bakalım poşetini.
Nereden açılıyor?
Haydi bismillah.
Ha, Yani.
Evet. Bunu ne zamandır almak istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Şöyle bandını sökelim. Sök bakalım.
Ana.
Burası su haznesi. Çıkarabilirsin. Çıkar. Hı hı. Bir bölgede daha var.
Şu arka.
Burayı da çıkaracağız. A S M R videosu gibi olsun biraz. Cezvelerin alt tabakası mıknatıslı. Direkt şu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Biraz bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada fincanların boyutu var. Küçük, orta, büyük boy seçebiliyorsunuz. Burada da üç kişilik mi istiyorsunuz, iki kişilik mi istiyorsunuz? Yanlardan seçip e, ayarlayabiliyorsunuz. Arka tarafında su haznesi var. Siz sadece kahvenizi koyup e, bırakıyorsunuz. Kaç kişilik, hangi fincan boyutunda yapmak istiyorsanız ayarlıyorsunuz. O kendisi hazırlıyor. Şimdi temizleyelim. Birazdan ilk kahvemizi beraber deneyelim. Evet, kahve makinemizi kahve köşemize yerleştirdik. Şimdi günün yorgunluğunu atsın diye kahvemizi beraber yapalım. Hemen fincanımızı seçelim. Bu iki çekmecemde fincanlarım var. Buradan ve şuraya bakalım. Sanırım şu beyaz sadeleri seçeceğim. Evet, bu fincanlarımı da çok seviyorum. Hemen kahvemizi hazırlayalım. Cezve kısmı mıknatıslı zaten. Şuradan kahvemi alayım.
Evet, bir kaşık kahvemi koyuyorum. Kahvemi şekerli yapacağım. Şekerin eriyip erimediğini görmek istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Hemen bir şekerimi de attım. Yerleştirdikten sonra büyük boy tercih etmek istiyorum ben. Hemen tek kişiliğe basıyorum. Suyumuz hemen dolmaya başladı. Su haznesinden otomatikman suyunu çekiyor zaten ve hemen pişmeye başlıyor. Ekstra bir işlem yapmamıza gerek yok. Şimdi kahvemiz oluyor. Sesini duyabilirsiniz. Bu arada fincan boyutlarından da bahsetmek istiyorum. En küçük altmış mililitre, orta boyu yetmiş mililitre ve en büyük boyu seksen mililitre olarak geçiyor. Her iki tarafa da aynı anda kahvenizi yapabilirsiniz. Yani altı kişilik kahveyi aynı anda yapabilirsiniz. Zaten kahvemiz de olmaya başladı. Sesinden de anlayabilirsiniz.
Kahve olurken kahvenin sesi de çok güzel geliyor bu arada.
Kokusu mu?
Sesi de kokusu da.
Evet, kokusu çok güzel. Ben daha önce de dediğim gibi Arçelik telveyi kullanıyordum. Bir dört yıldır kullanıyorum. Ondan da çok memnundum. O yüzden yine Arçelik telveden devam etmek istedim. Sadece tercih etmemin nedeni daha büyük olması. Bir kere de çok daha fazla kahve yapabilmek.
Kahve olduğunda bizim mikrodalga gibi dıt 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 diyor.
Evet, eski, evet. Gördüğünüz gibi sıcaklığını görebilirsiniz videodan da, buharlarını net görebiliyor musunuz bilemiyorum. Evet, kahvemiz tamam. Şimdi şöyle bir sallayalım. Şekerin de eriyip erimediğini, köpüğü hep beraber görelim. Gayet köpüklü görünüyor. Köpüğü oldukça güzel.
Buradan
Şöyle şekeri de tamamen erimiş durumda. Bu şekilde almak isteyenlere inşallah fikir olmuştur. Kendinize iyi bakın.
görüşmek üzere.
Afiyet olsun.